Arkadaşlar hepinize günaydın. Bugün harman vakti. Bugün harman döveceğiz. Harmana gideceğiz şimdi. Toparlandık. Gördüğünüz gibi köpeğimiz de binmiş. Bizimle gelecek. Kız sen de mi geliyorsun?
Geliyorum işte, ben de çuval açacağım.
Çuval ağzımı açacaksın buğdaylara.
Evet, çuvalları ağzını açacak.
Şimdi kim? Annemle babamı bekliyoruz. Özcan. Bir de Nebiye'yi bekliyoruz.
Evet, annem tarlada.
Tamam.
Nebiye ile Özcan'ı bekliyor.
Annem tarlaya ne zaman gitti?
Sabah gitti, Özcan götürdü.
Yürüyerek.
Yok, Özcan götürdü.
Ha, anladım. Tarlada görüşürüz arkadaşlar. Baba merhaba da. Yola çıkıyoruz arkadaşlar. Kurtarır, kurtarır, kurtarır. Dön. Tamam mıyız? Hadi gidelim.
Düşersin şöyle geri geri.
Ne beş düşersin oradan.
Geri geri böyle dengeyi bir kaybedersin.
Otur aşağı. Yolculuk başladı arkadaşlar. Şimdi tarlaya gidiyoruz. Oğlum. Karabaş. Nasılsın oğlum? Gezmeye mi geldin? Gel gel. Köy yolunda evet. Tavuklar. Tavukların tavukları. Arkadaşlar burası Karadeniz. Köyler bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Her taraf yeşil. Incir ağaçları, yine bağlı ormanı. Mısırlara bak baba, maşallah kocaman olmuşlar.
Ya. Kocaman kocaman.
Arkadaşlar burası orman gördüğünüz gibi. Her taraf meşe dolu. Meşe ağacı. Alamut ağacı.
Annem burada mı? Arkadaşlar mısır tarlamıza geldik. Şimdi burada annem, annemi alacağız buradan.
Sana doğru geçmiş.
Anne nereden geçtin bu kapıdan? Ucundan mı? Buraya dün mü yaptınız bu kapıyı? Arkadaşlar buradan mısır bahçelerine domuzlar giriyor. Onun için dün buraya bu kapıyı yaptık. Sen ne yapıyorsun burada? Mısırın içine biber mi diktiniz? Salçalık biber. Acı biber. Başka?
Salatalık, sümüklü
Orada salatalık bamya da mı var? E yukarıdaki bahçede ne var?
domates.
Karabaş gidelim mi? Hadi gidelim. Annemi aldık arkadaşlar. Yola devam ediyoruz. Burası mısır tarlamız, patates vesaire. Biber var. Salça domates var. Arkadaşlar tarlaya geldik. Traktörümüzü gölgeye çektik. Şimdi patoz makinesini bekliyoruz. Kendimizin patoz makinesi yok. Burada buğdaylarımız buradalar. Burada yaklaşık bir saatlik bir işimiz var. Bunun gibi bir tarlamız daha var. Onu da yaptıracağız. Buradan çıkan buğdayları un ve tavuklarımız için buğday olarak stokluyoruz. Yani stok derken kendi yiyeceğimiz kadar bir yıllık un ihtiyacımız ve tavukların bir yıllık buğday ihtiyacını bu şekilde karşılıyoruz köy yerinde. E bunu yapmazsak, üretmezsek olmaz. Eskiden atalarımız buralar hep öküzlerle sürerdi. Sürülmedik hiçbir yer kalmazdı. Ama şimdi gördüğünüz gibi her taraf ot. Kimse sürmüyor. Ekip biçmek istemiyor. Zor oluyor demek ki insanlara. Hayırlısı. Biz seviyoruz, yapıyoruz. Ufaklıkları da aşılıyoruz. Kızım niye kaçıyorsun?
Kaçıyorum işte.
Neden?
Kaçıyorum.
Sebep?
İşte.
Ha, görmesinler diye mi?
He.
Biraz.
Şimdi bunu döveceğiz değil mi?
Evet, döveceğiz. Yani patozla harman yapacağız. Şimdi harman makinesinin gelmesini bekliyoruz. on bir gibi gelecek. Kuracağız. bir, bir gibi falan işimiz biter. Onun kurma, kurması, ayarlaması biraz sürer. Çünkü buradakiler şaftlı değil, kayışlı bir de.
Bir kere yaptırdık. Bir yerden sokuyorsun öyle toz halinde geliyor.
Geçen sene şurada yapmıştık bak kızım. Şu yukarıda direğin olduğu yerler var orada bak.
Hatice teyzemin orada da yaptırdık biz.
Ha, teyzenin orada da yapmıştın, evet. Neyse. Geldik. Gölgede oturuyorlar annemler, babamlar. Hanım. Biraderimin hanımı falan. Hepimiz buradayız.
Kardeşimin de sesini
Patoz gelince tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar patoz makinemiz geliyor. La bu sıvacı değil mi bizim? Kadir'in kardeşi değil mi bu? He, Köseler Köyü'nden. Makinemiz geldi arkadaşlar. Şimdi patoza başlayacağız birazdan. Ayarlarını yapacağız. Arkadaşlar ayarlar yapılıyor şu anda. Önce terazi oturtacaklar. Tekerlerin önüne takoz, takozun önüne de kazık çakıyorlar. Kayışı gerdiğinde makine ileriye doğru gidip terazisi bozulmasın diye. Şimdi buğday yerini ayarlıyorlar.
Bir şey yaptık da bakıyor.
Az daha biri kazanmışsın. Bir yapacağım.
Şuraya önü kazılması lazım şurası. Arkadaşlar evet, bu işler böyle biraz beden gücü gerektiriyor.
Hayır.
Kızım oluyor mu sence? Yapıyorlar mı?
Hayır. Ama hayır. Hayır.
Arkadaşlar şimdi kayışın ayarını yapıyorlar. Buradaki makineler şaftlı değil, kayışlı.
Traktörün kafası aşağı gidecek. Gördüğünüz gibi.
Heh, Özcan da geldi.
Özcan Beyler de geldi. Teşvik ettiler sonunda. Babam briefingleri veriyor. Eskiden, eskiden bu işi babam yapardı. Sanırım oldu. Şimdi deneme yapacağız. O çuvalın altına leğen koyacak mısınız? Oraya.
Hayır hayır.
Tamam. Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Gevşek oldu. Gevşek oldu.
Bunu ben mi değiştireceğim?
Baba motoru tekerlere takoz koymalıyız lazım. Takoz. Merhaba arkadaşlar, harmana başladık. Arkadaşlar harman başladı. Harman yapıyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Harman yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ben biraz yoruldum. Kendimi hemen gölgeye attım. Kardeşim makine atıyor. Annemle babam buğdayları çuvallıyorlar. Şu anda her şey güzel görünüyor. Hadi bakalım. İnşallah bereketli olur. Maşallah derseniz sevinirim. Arkadaşlar buradaki harman bitti. Şimdi diğer tarlamıza gidiyoruz. Allah izin verirse. <laughs> Köpeğimiz düşecek neredeyse ramokta.
Çok şükür kazasız belasız bitti işimiz.
Oh kızım rahatsın.
Öbür tarladan aldım.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Öğlen yemeği yiyelim, ondan gidelim bence. Ne demişler? Aç ayı oynamaz. Şimdi eve gidiyoruz. Kızlar şimdi biz harman yerine mi gidiyoruz?
Evet.
Ne yapacaksınız orada?
Yine başladı bu.
Nereye, ne yapacaksınız orada?
Harmanı döveceğiz.
Harman döveceğiz. Biz diğer tarlada harmanı yaptık. Şimdi ikinci tarlaya geldik.
Şimdi bu yazıyor.
Evet, ben evde danaların bakımlarını yaptım.
Evet.
Şimdi ben de tarlaya gidiyorum.
Beraber Eylül ablam da gelmediği için.
Eylül ablan gelmedi ama siz geliyorsunuz.
Ama gelecek ki gelmedi.
Evet, vazgeçti nedense.
Nedense kapıyı kapatmaya giderken vazgeçti.
Hmm. Arkadaşlar tarlaya varmak üzereyiz.
Evet vardı.
Bunlar da bizim minikler.
Şimdi vardı.
Bunlar da gelmek istediler. Tarla evimize yürüyerek, yürüme mesafesinde. Ve şimdi tarlayı göreceğiz.
Şimdi hemen tarlayı döveceğim.
Evet, makineyi kuruyorlar.
Anne!
Yürü yürü annen, ne yapacaksın annenle?
Seslendim hadi, seslendim. Anne! Anne!
Ne yapacaksın annenle? Hadi bağırma. Gidiyoruz işte oraya.
Ya ben annemin yanına gidiyorum.
Tamam ben de gidiyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Eve mi gidiyoruz, tarlaya mı?
Tarlaya geldik ya.
Ama eve gidiyoruz dedim.
Nereye gidiyoruz demedik. Ben de oraya gidiyorum dedim.
Allah! Karabaş'a geldi.
Hadi.
Karabaş'a bir seslensene.
O bizim evcil dostumuz.
Evet, evcil dostumuz.
O makineyi kurmuşlar herhalde.
Evet.
Şimdi başlarız. Görüntüsü o yönde.
Oha, merhabalar. Biz niye geldik biliyor musun? Fatma annem izin verdi gitmemize. Özlem biz burada ne yapıyorduk biz?
Dün burada oyun oynuyorduk. Toplamayı yaptık. Ondan sonra oyun oynadık.
Bize. Çünkü. Siz burada bir çekiliyordunuz ya. Vardı ayağım yere oldu İbrahim'cim.
Ne yapabilirim? Düştüm galiba. Ondan. Krem sürdük ya oraya. O çok o tarafa koymuşuz makineyi sanki.
Anne merhaba. Merhabalar. Biz geldik. Tamam tamam. Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar burası da ikinci tarlamız. Gördüğünüz gibi makineyi kurduk. Başladık.
Hayırlısıyla. Burası bitince artık harmanımız bitmiş oluyor. Bir sezon harman bitiyor. Hadi bakalım. Hayırlısı, kolay gelsin. Arkadaşlar sonunda harman bitti sayılır. Nasıl, sıcak mı hava? Harman bitti. Yalnız kuzularım uyuyakalmışlar. Yapacak bir şey yok. Çiftçi olmak böyle. Çiftçi çocuğu da olmak böyle. Kuzucuklarım burada uyumuşlar. Kuzucuklarım burada uyumuşlar. Yavrularım böyle çuvalların üstünde uyuyakalmışlar. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Nasıl uyudunuz böyle? Şuna bak. Ben sizi yerim yerim. Canlarım benim. Arkadaşlar harman bitti. Evimize geldik. Artık istirahatteyiz.
Çok şükür bitti.
Şimdi mola zamanı. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Hadi hep beraber hoşça kalın.
Hoşçakalın.